Selamünaleyküm YouTube. Yine ben geldim. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Beni sorarsanız harikayım, mükemmelim. Bugün yayıncı kışkırtma serimizin üçüncüsünü çekeceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde bir önceki videoda söylediğim gibi Miko'daki özel hediyemizi değiştireceğiz. Onun için sizlerden bazı yorumlar istemiştim, bazı fikirler istemiştim. Bana kalsa hiç böyle atarlı giderli söz falan filan koyma taraftarı değildim. Ama eşimizle dostumuza sorduğumuz zaman insanlar bunları seviyorlar. O yüzden muhtemelen biz de aynısını yapacağız. Bu süreçte birkaç gündür şöyle bir şu ana kadar yapılan özel hediyelere baktım. Hemen hemen hepsinde işte abisi, bilmem nesi, dayısı, amcası falan hep bir atar gider, şöyleyiz böyleyiz falan filan. Açıkçası bana çok yakışmıyor. Niye? Çünkü şöyle, siz güzel bir iş yapıyorsanız yaptığınız işe her zaman bok atanlar olacaktır. Her havlayana cevap verseydik arkadaşlar bugün bu noktada olamazdık. Bu kadar işi başaramazdık. Dolayısıyla işte onu bunu satma, arkadaşını, eşini, dostunu satma konularından çok bahsetmeyeceğim. Çünkü az çok bizi tanıyanlar bugüne kadar ne yaptığımızı, ne ettiğimizi, kime ne kadar işte faydalı veya zararlı olduğumuzu biliyorlar. O yüzden çok bunları anlatmaya gerek duymuyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bizim piyasada gördüklerinizde farkımız şu. Birçok insan bir başkasının imkanı üzerinden yükselmeye çalışırken biz kendi imkanlarımızla istediğimiz zaman yükselip istediğimiz zaman aşağı inebiliyoruz arkadaşlar. Rölantiye alabiliyoruz kendimizi. Dolayısıyla işte birilerine yamanmak için, birilerine yaranmak için bir şeyler yapmaya veya birilerinin adını kullanmaya ihtiyacımız yok deyip konuyu kapatıyorum ve yayıncı kışkırtma videosuna gidiyorum. Bakalım bugün kimleri kışkırtacağız? Yayından atılacağız mı? Ne kadar dayanabilecekler? Dayanırlarsa eğer onlara da hediyelerini atıp videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar bugün yine Miko'da gezeceğim. Dediğim gibi sonraki videolarda başka platformlara da gireceğim. Hangi platformda yayın yaptığınızı, ID'nizi ve nickinizi yazarsanız video çektiğim anda denk gelirsem sizlere de mutlaka uğramaya çalışacağım. Miko'dayım şu anda. Şöyle bir bakıyorum, ana sayfada yukarıda Evren gözüküyor. Sevgili Evren, çok seviyoruz kendisini, şarkılarını da çok seviyoruz. Ama Evrencim kusura bakma, konseptimiz bu, kışkırtma. Bakalım seni kışkırtabileceğiz mi? Dediğim gibi bu sefer ufak bir hesapla yayın geziyorum arkadaşlar. Hesabımızı şöyle bir chat'e yazayım, siz de görün. Merhabayla bir girelim olaya. Hesabımızın nicki çok güzelim.
Orada. Çok güzelim. Merhaba.
6 seviyeyiz şu anda arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Şöyle profilime de bir tıklayayım. Profil fotoğrafımı görüyorsunuz şu anda. Oldukça güzel bir hanımefendi. Evren bir şey arıyor galiba. Kulaklarında bir sürü böyle şeyler var. Kaşında piercing var. Şöyle bir ufak girelim olaya. X-ray'den geçerken ötüyor musun kardeş diye mevzuya gireceğim.
No.
Bakalım Evren'den nasıl bir tepki gelecek.
X-ray sen geçerken ötüyor mu kardeş? Ha, tipik piercing metal esprileri anladım. Ötüyor kanka.
Chat'te küfür var. Buralarda maalesef blurlayacağız arkadaşlar. Çok fazla kızmadı. Bir tık böyle uyuz oldu ama kızmadı. Evren şu anda İngilizce bir şeyler anlatıyor.
You know my concert?
How are you kardeş? Senin şeyden, frekanstan konuşalım o zaman Evren. Dur bakalım bizle biraz alay etsin. Okunduğu gibi yazdım çünkü chat'i.
20 May.
Evren bizi salla. Bak sallamıyorsun, ağırlaştıracağım kışkırtmayı. Tamam dur, ben o zaman şeye geçiyorum, ikinciye. Saçlarını bu hale getirmek için çok uğraşıyor musun diye devam ediyorum. Bugün yazamıyorum. Uğraşıyormuşum yazdık.
Saçlarını bu hale getirmek için çok uğraşıyor musun? Yok kanka, uyandığım gibi böyle işte.
Tamam, gene kızmadı. Bir tık daha ağırlaştırıyorum. Bence biraz uğraş, bok gibi gözüküyorsun diyeceğim. Atacak muhtemelen ama dur bakalım.
Bence biraz uğraş, bok gibi gözüküyorsun. Çok teşekkür ederim bu arada. Çok sağ ol. Bir şey söyleyeceğim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar atmayın ya.
Yönetici sesimi kapattı.
Benim moralim bozmaz ki böyle.
Evren atmayın diyor. Sesimizi kıstılar arkadaşlar. Neyse. Sıradakine geçiyorum artık. Çıktım. Arkadaşlar bu arada Evren'in ve Hayo'nun ayın 20'sinde İstanbul'da konserleri var. Öğrenmek isteyenler Evren'in ve Hayo'nun Instagram'ından, yayından falan gidip öğrenebilirler. Hep beraber biz de orada olacağız. İkisine de tam destek, her zaman destek. Ana sayfayı bir yenileyelim. Şöyle aşağılara inelim. Yabancılara da giderim arkadaşlar fakat yabancılardan biraz daha böyle hani helallik alamıyoruz ondan sonra. Çok küfür yiyoruz. O yüzden tanıdıklar üzerinden biraz daha yola çıkmaya çalışıyorum. Biraz şöyle aşağı kaydıralım. Bakalım tanıdıklardan kimler var. Şöyle kadınlara çok bulaşasım gelmiyor ama malum yayıncılardan çoğu kadın. Elif var. Elif'cim bir sakin. Bir gidelim bakalım. Elif şu anda birisi de PK yapıyor. Ekrana da bakmıyor. Chatten şöyle bir girelim bakalım mevzuya. Arkadaşlar küfür yemeye hazır mısınız? Arkadaşlar ıy saç modeline bak iğrenç diye mevzuya daldım. Bakalım Elif bize nasıl bir tepki verecek. Okuyor şu an. Okumuyor. 60 dakika içinde geri gelemeyeceksiniz. Yayından atıldık arkadaşlar. Demek ki küçük hesapla yapınca hemen atıyorlar. 60 küsür olan hesabımla yaptığım zaman bu kadar çabuk atılmıyorduk. Duracağız mı durmayacağız. Devam edeceğiz. Şule var arkadaşlar. Ajansımızın yeni yayıncılarından, çok seviyorum kendisine. Ona gidelim. Şule'cim sevdiğimden uğraşacağım seninle. Size zahmet Şule'yi görürseniz uğrayın arkadaşlar. Çok fazla müzik sesi var. Aşırı. Saçlarını şöyle boyamış. İki tarafı farklı renk. O ne biçim saç rengi ya diye dalıyorum olaya. Bakalım ne yapacak. Ama Şule aşırı yüksek ses. Seni zor duyuyoruz yani. Kulakta şu an kısasım geldi.
Bu böyle bir saç rengi. Beğenmediysen sen yapma mesela. Ne dersin?
Beğenmediysen yapma diyor.
Yarısı mavi, yarısı kendi rengi.
Öldürseler yapmam. Rezillik resmen diyorum. Şule kızacak, öyle geldi.
Ben belli ki böyle rezil bir hayat yaşıyorum. Beğenmediysen oğlunu almazsın. Amcamı teyzeme bakalım. Teyze.
<laughs> Beğenmediysen oğlunu almazsın. Tamam söz, oğlumu almayacağım seni. O bantla bence ağzını kapat, konuşamıyor da diyorum. Bence atacak bu sefer.
Konuşmayı ben dün öğrendim. Belki ondan olabilir mi? Yok.
Şule müzik sesin aşırı yüksek ya. Seni duyamıyoruz ki müzikten. Sen buna yayıncılık mı diyorsun?
Ya beni duyma zaten. Ben böyle müzik dinletiyorum yayınlarımda. Allah Allah.
Sinirlenmeye başladı.
Yalvarırım duy sesimi. Yalvarırım sana.
Duyuyorum. Yalvarma Şule'cim, duyuyorum seni. Eyeliner çekmeyi de öğrenememişsin diye devam ediyorum.
Doğrudur valla. Eyeliner ne? Ben bunu şeyle yaptım, kömürle. Eyeliner ne ki?
Şöyle vallahi müzik sesi çok fazla. Gerçekten çok. Sen şu an çok eğleniyor olabilirsin ama <laughs> ben şu an YouTube'a koyamayacağım. O derece yüksek yani. Biraz morali bozuldu ama kızmadı. Helal olsun. 3 veya 4 cümle kurduk. Bir ölüm vuruşu yapalım, ona da kızmazsa hediyesini atalım. Arkadaşlar diyorum ki heh bak kafana o bant daha çok yakıştı. Kamera önüne çıkacak son insansın bu iğrençlikle. İnsensin nedir lan? Konuşamadık.
Aşkım yalvarırım beğen beni.
Ne olursun beni beğen, çok güzelim. Ne olursun beğen, ben ağlayacağım yoksa.
Benim yarım kadar güzel olsan itiraf ederdim diyorum. Burada profil fotoğrafımı göstereyim tekrar size.
Olamıyorum ki, çok denedim. Senin kadar güzel olmayı da olamadım, başaramadım.
Şule'cim seni tebrik ediyorum. Kışkırtmadan başarıyla geçtin. Sana hediyemizi atıyoruz ve geçiyoruz. Ama hediye atınca nasıl bir tepki verecek bir de ona bakalım önce. Ne oldu Şule? Sanki biraz şok oldun. Hediye geldi. Bakalım tahmin edecek mi?
O ne?
2000 elmaslık bir şey mi attı o?
Ne oldu Şule?
Kim attı? Ne attı?
Kavga ediyorduk. Yani kavga etmiyorduk da. Ben bunu beklemiyordum bu arada. Kesene bereket.
Bir şey söyleyeyim, bence seni tanıdığım birisi seni önce gıcık etmeye çalıştı.
Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeyim, bence de tanıdığım birisi gibi geldi.
Bu öyle gibi. Görüyor musunuz kıza ne hediyeler geliyor.
Çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Acaba kim olabilir Şule?
Gerçekten.
Ben burada.
Fake hesapla gelip sana kışkırtma yapıp hediye atan.
Aa.
Günaydın kanka. Ay ne bileyim ya.
Hala şok yaşıyor.
Hayır, bana 2 saattir diyor ki.
Ya salak.
Bak bana 2 saattir diyor ki o ses ne, böyle yayıncılık mı olur? Çok çirkinsin. Eyeliner çekmeyi de öğrenmişsin falan filan.
Anlatıyor şu anda.
Ben de diyorum ki ne olursun diyorum beğen beni lütfen.
Kanka büyük ihtimalle Samsun'dan birisi, tanıyan birisi, arkadaşım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bu benim ajans sahibim olabilir mi? Bu benim ajans sahibim olabilir mi?
Ajans sahibim olabilir mi dedi ve yakaladı oradan.
Ben çünkü ona invite attıktan sonra geldi o.
Şule'cim YouTube'dasın. Hayırlı olsun bakalım. Guest'e çıkayım mı?
Ay musiki nereden çıktı? Ne güzel
Ne dedin?
Merhaba, merhaba, nasılsın?
Ajans sahibim olabilir dedim mi demedim mi?
dedi.
Bildin doğru, bildin doğru ajans sahibin ve şu anda YouTube'dasın.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum, hayır.
Abi bir şey söyleyeceğim, tam iyi ki güzel geçirdim bu arada.
Ah lan.
Kışkırtmadan başarıyla geçtin, tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Kesene bereket hediye için de.
Bak, kameramız da burada.
Ay.
El salla kameraya. <laughs>
Teşekkür ederim. Aa, kolay gelsin.
O zaman iyi yayınların olsun. Pazar günü kendini YouTube'da izlersin.
Tamam, bekliyorum. Teşekkür ederim hediye için de.
Rica ederim, bay bay.
YouTube'a video çekiyor, yayıncılarını kışkırtma videosu. Bana onu yapmış. Ben de diyorum ki bana çok çirkinsin diyor ya. Diyorum yalvarırım beğen. Yalvarırım. Ne olursun beğen.
Kim atıyor?
Tamam, Şule'ye güzel bir sürpriz oldu.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Dur, benim bir sıcak bastı.
Sıcak mı bastı?
Evim çok toplu görüyorsun.
Anne!
Aha, telefonu da devirdi. Ha? Sakin ol Şule.
Bunu beklemiyordum.
Panik yok. Gene gelirim, sakin ol. Tamam, hadi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şule'yi geçtik. Burada bir tane Tokyo var. Tokyo'ya bir gidelim. Tokyo bence kızar. Sinirli bir arkadaşımız gibi. Tokyo'cum ben geldim, sen yoksun. Yerinde değilsin. O yüzden başka sefer inşallah. Geçtim. Aşağı doğru kaydırıyorum şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Başka kime gidebiliriz? Daha önce burada Elif adındaki bir arkadaşımıza gitmiştik. Terslemişti bizi. Abone sadakat videosunda uğramıştık. Ona bir daha gitmeyeceğim. Serpil var arkadaşlar. Bir uğrayalım bakalım kim varmış yayında. Serpil de yine ajans yayıncılarımızdan bir tanesi. Tabii ki öncelik kendi ajansımda. Kusura bakmayın. Kendi ailem, kendi ajansım. Evet, Serpil bakalım ne kadar kızıyor. Marjinal bir dövmesi var Serpil'in. O dövme ne öyle ya? İğrenç olmuş diyerekten giriyorum. Bakalım ne tepki alacağız.
O dövme ne öyle ya? İğrenç olmuş.
Kıskandın galiba. Kanka sen ağlıyorsun.
Kıskandın galiba, ağlıyorsun. Neyini kıskanacağım? Öyle dövmem olsa hayattan vazgeçerim diye devam ediyorum.
Hayattan vazgeçsene. Hadi bir vazgeç. Bakayım nasıl vazgeçeceğim.
Kısır gününe giden teyzeler gibi altınları takıp yayın açmışsın diye devam ediyorum.
Çünkü yayından sonra kısır gününe gideceğim. Hazırlandım, gitmeden yayın açayım dedim.
Yine kızmadı, güzel. Saç rengin biraz daha aksa tam bok rengi olacak diye devam ediyorum.
Ne haber?
Saç rengi biraz daha rengi olacak.
Küfür geliyor galiba.
Bok rengi zaten istediğim renkte tutturamadım. Bekliyorum akmasını. Her şey sizin için. Arkadaşlar ben bir kişi tarafından 17 kere aldatıldım. Yani bana bu iğrenç yorumlarınız koyar mı?
4 cümlemize de kızmadan cevap verdi. 17 kere aldatıldığı için kızmadığını söylüyor. Serpil, biz bu gidişte seni kızdıramayız. Yani 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil, 6 değil, 7, 8, 17. Tamam, ben o zaman Serpil'e de hak etti hediyeyi atıyorum. Bakalım ne tepki verecek. Surat ifadesine bir bakalım şöyle. Chat'e bir kaydırıyorum. Bakalım ne yapacak.
Şey, bu aldatan kişi miydi?
Musti sen miydin?
Musti sen miydin diye patlattı bizi. Ama tebrik ederim. Hemen çözdü. Tebrikler bildin diyorum.
YouTube videolarını izledim. Öyle geldi. Bir an.
Bak YouTube videolarımızı izleyenler nasıl çakıyorlar mevzuyu hemen. Rica ederiz Serpil'cim, ne demek.
Bence odur. Çünkü videolarda da aynı şeyleri yapıyordu. Bilmiyorum.
Kayıttasın, pazar günü izlersin deyip kaçacağım arkadaşlar.
Kayıttasın, pazar günü izlersin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Tamam, Serpil'den de kaçıyorum hemen. Daha başkalarına da gitmemiz lazım. Arkadaşlar şöyle kaydıracağım. Yine bakmadan birisine basıyorum. Bakalım kime denk geleceğiz. Gizem sanırım Niki. Evet, Gizem adında bir yayıncıya denk geldik. Hiç tanımıyorum. Bakalım kızacak mı? Yayın şu an çok sakin. Kadınlar genelde benim gördüğüm kadarıyla saçlarına laf söylendiği zaman şey yapıyorlar. Kızıyorlar. İyi saçlara bak diye bir dalalım bakalım. İlk tepkimiz ne olacak?
Iy saçlara bakma. Iy saçlara bakma.
İkinciye soruyor. İyi saçlara bakma diye. Çok uğraştın mı böyle kötü hale getirmek için diyorum. Devam ediyoruz.
Uğraştın mı böyle kötü hale getirmek için? Çok güzelim. Senin için uğraştığın kadar uğraşmadım, emin ol.
İnan ben orayla hiç uğraşmıyorum. <laughs> Kendi haline bırakıyorum bu yaşa gelene kadar. Kızdırmaya devam. Üstündeki eltimin yazmasına benziyor.
Üstündeki eltimin yazmasına benziyor. Aşkı eltinin yazması değil de çuval giysem bile çok güzelim.
Suratın sanki ölüme beş kala gibi, insan iki makyaj yapar diye devam ediyoruz.
Suratın sanki ölüme beş kala gibi, insan iki makyaj yapar. İşte o kadar özgüvenliyim ki makyaj yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Bu kadar yiyorsa çık gesime yüzünü göster bana.
Gestime çık yüzünü göster diyor arkadaşlar.
Azıcık cığın varsa, varsa şu yukarı çıkarsın, bana o yüzünü gösterirsin. Hadi. Hadi meydan çık.
Çok küfür etti. Ağır küfür etti. Ben geste çıksam eminim devam edecek küfür etmeye ama çıkıyorum.
Çık. Kodumun klavyecisi, çık yukarı lan.
Hazır mısınız küfür yemeye?
Çıksana lan. Çık.
Tamam, küfür etme, dur.
Çık lan yukarı.
Attım, davet attım zaten, al. Ya alsana. Tamam, hediyeyi atıyorum arkadaşlar. Ondan sonra alacak mı diye bakacağız. Attım hediyemizi.
Şimdi bir daha guest isteği atıyorum. Bakalım alacak mı?
Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Sen kimsin?
Al bir göstereceğim kim olduğumu.
Bana saydı saydı hediye attı.
Alır mısın diyorum. Klavye otomatik düzeltiyor. Alırmışım yazdı. Guest, kapı, al beni.
Hani yoksun?
Gizem bizi çok yordun ya. Al artık bizi Gizem. Alıyor bu sefer. Hadi. Bir şey söyleyeceğim. Müziği kapatabilir misin önce?
Ya sen kız değilsin.
Diyelim.
Sen kız, sen kimsin? Niye bana sayıp sayıp hediye attın?
Ben böyle bir psikopatım ya. Giriyorum işte hakaret ediyorum. Sonra hediye atıyorum.
<laughs> Ay çok iyi. Ben de bir hediye geldi. Kim atıyor diye bakıyorum, bir baktım. Çok güzel. Bir de bana saydırıyor.
Öncelikle senden özür diliyorum.
<laughs>
Şu anda Mustili YouTube kanalında kayıttasın.
Yok artık.
Evet, bizim bir konseptimiz var. Yayıncı kışkırtma diye. Yayınları geziyoruz. Böyle işte kötü kötü konuşuyoruz. Yayınlardan atıyor mu atmıyor mu diye bakıyoruz. Atmazsa hediye atıyoruz.
Allah Allah.
Aynen. Şu anda kayıttasın. Hatta şöyle ben sana göstereyim.
Seni hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederim. Ben de seni hiç unutmayacağım.
Hiç unutmayacağım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ya. Önce saydırıp saydırıp sonra hediye geldi. Sonra bir de ben de üstüne saydırıyorum yani. Dedim ki bir insan dedim saydı, sövdü, sonradan küfür <laughs> yedi sana hediye.
Ben alıştım artık ya. Konsept bu olduğu için önce böyle işte kötü konuşuyoruz. Hani hakaret yiyoruz falan filan. Ondan sonra hediye atıyoruz. Ben alıştım artık. Bu konseptimiz böyle. Bu Yayıncı Kışkırtma'nın 3. videosu. Müsait olduğun bir zamanda Mustili diye YouTube kanalına girersen, hatta bu pazar günü çıkacak bu videomuz. Orada da izleyebilirsin kendini.
Yakalandım vallahi, YouTube'a çıkıyorum ya. Vallahi hayatımda hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Çok garip geldi şu an.
Güzel bir tecrübe oldu bence.
Yani bilseydim bu kadar sövmezdim. <laughs>
Oraları ben bipleyeceğim zaten, merak etme. Küfür olmayacak yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii buyur.
Ama benim küfürlerim reyting yükseltir, söyleyeyim sana. Bence bipleme.
Çok teşekkür ederim o zaman. İyi yayınlar olsun.
Ya ben teşekkür ederim asıl. Kusura bakma bu kadar saydık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya ilk başta saymadım aslında. Çoğu sonradan ısrarla yapınca ben de bir kız olduğunu düşündüğüm için saydım.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Ben müsaadeni istiyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sen de kendine iyi bak. Seni gerçekten hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederim. Ben gerçek hesabımla da uğrayacağım inşallah yayınla.
Tamam, gerçek hesabına gel, seni takip edeyim.
Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugün de yayıncı kışkırtma konseptimizde yayınlarınızı gezdik. Gayet bence güzel, eğlenceli geçti. Daha fazla yayında gezeceğiz elbet. Artık bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Unutmayın arkadaşlar, her perşembe ve her pazar Mustili YouTube kanalında yeni videolarımız çıkıyor. Pazar günleri yayın konsepti, perşembe günleri genel konsept. Abone olmayan varsa hepsinin ben parmaklarını tutup böyle abone butonuna basmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.